Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için İkizler Burcu'nun kahve falı yorumlarımı yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, e, özel e, bakımlara başladım. Sizin yoğun isteğiniz üzerine telefon numaramı vereceğim. Şimdi WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Asistanım tek tek hepinize geri dönüş sağlayacaktır. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Videomun altında da açıklama kısmında yine e, WhatsApp iletişim hattımın telefon numarasını bırakacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, e, TikTok'ta da canlı yayınlarım oluyor. E, dokuz ile on bir arası. E, İnşallah ona da artık zaman e, ayıracağım diye düşünüyorum. Orada e, karşılıklı inşallah sohbetler edeceğiz. Şanslı izleyicilerimin arasından da canlı yayını alıp sorularına özellikle canlı yayında yüz yüze cevap vereceğim arkadaşlar olacak arkadaşlar. Evet, e, şimdi sevgili İkizler Burcu. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar lütfen e, videoyu beğenerek, abone olmayanlar da abone olarak destek olursa gerçekten e, memnun olurum. Hepinize de ayrı ayrı şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm e, büyük bir karar aşamasındasın. Yani böyle tek başına duruyorsun. Geçmişteki sıkıntılar biraz kafanı yoruyor. Büyük bir karar aşamasına geçiyorsun ama her şeyi o sıkıntıların böyle bir tepesine oturmuşsun. Yani geçmişten gelen sıkıntılar artık senin için sorun olmayacak. Bunu söyleyebilirim ama burada kafanda küçük bir sorun var. E, bu sorun da e, bilmiyorum, hani bilmiyorum işin olabilir, e, özel hayatın olabilir. Kafanda bir bazen böyle bir soru işareti var. Böyle o sıkıntın sadece hafif bir sıkıntı olarak, ama bak bunun da üstü açık, yolun açık. O sıkıntın neyse bu da hallolacak, yoluna girecek diyebilirim arkadaşlar. Ama bir tarafa atıyorsun. Burada da bir kadın var arkadaşlar ama bu kadın bir iş için gerçekten çok emek veren, çabalayan bir kadın var. Bu kadın e, bazı sanki böyle önünde iki tane de engel var. Bu engelleri aşması gerekiyor gibi, aşacak da. E, yani ya işiyle ya özel hayatıyla ilgili e, böyle e, ciddi bir karar vermeye çalışan bir kadın var arkadaşlar. Ama bu kadın böyle biraz saçları uzun diyebilirim. Ama böyle çok marifetli, becerikli, böyle elleri kolları da yani dört beş tane olmuş, çok her alanda becerikli bir kadın bu sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle kardeşler bir araya gelerek bir sorunu çözeceksiniz. Yani uzun süredir bir araya e, gelinmiyor. Bu gelinerek sanki böyle bir konu halledilecek, bir sorun çözülecek arkadaşlar. Yani orada biraz sen söz sahibi olacaksın diyebilirim. Bu konu böyle biraz Arap saçına dönmüş. Bu konuyu halledeceksiniz ve bu konuyu çözeceksiniz. Burada da e, böyle arkasını dönmüş giden bir kadın var. Bu kadın Yani biraz böyle hayata karşı gerçekten e, yorulmuş, yorgun diyebilirim. Ama bunun arkasında da ağır aksak ilerleyen bir ilişki var. Yani böyle bir ayağı topal, bir gözü kör gibi ağır aksak böyle ilerleyen bir ilişkisi var. Yani onu e, ayakta tutmaya çalışıyor, uğraşmaya çalışıyor. Hanesi, evi, yuvası için sanki ama e, yani artık yorulmuş. Sanki böyle beşli bir vakitte olmuş arkadaşlar. Yani beş hafta, beş ay, beş gün önce olan bir şey diyebilirim. Beşli bir vakitte artık e, havlu atmış bu kadın, pes etmiş yani bu ağır aksak yürüyen ilişkisi için adeta böyle artık arkasını dönmüş, senin için yapabileceğim bir şey yok der gibi. Evet sevgili dostlarım, burada da e, bir yıldız var başınızda ama bir de kalp var. Bak, gönlün boşsa, kalbin boşsa yeni tanışacağın birisi olabilir. Yani bir ilişkiyi gerçekten böyle e, dört elle yapışacaksın, dört elle sarılacaksın. Kalbin doluyor, yıldızın parlıyor. Uzun süredir kalbin falan boşsa da yani gerçekten güzel bir aşka, güzel bir ilişkiye adım atacaksın. Eğer kalbin doluysa ya da evliysen ilişkinde artık e, üst seviyelere çıkacaksın. Gerçekten e, aşkta da e, arkadaşlıkta da aynı kişiyle yani sevgini ifade edebileceğin, güvenebileceğin birisi var hayatında ya da birisi olacak hayatında. Bunu söyleyebilirim arkadaşım senin için. Evet, gerçekleşmesini burada uzun süredir beklediğin, e, nasıl söyleyeyim, bir isteğin var. Yani e, bu şöyle söyleyebilirim, bir hayalim var. E, daha önce de bu hayalini gerçekleştirmek istemişsin ama bir hayal kırıklığına uğramışsın. Yani ama artık e, bunu gerçekleştirmen için e, bir imkan çıkacak, bir imkan doğacak. Yani bunu gerçekleştirmek için verdiğin mücadele bu sefer elle tutulur olacak. E, bir hayalin diyorum ya, böyle uğraşmışsın ama bir şeyler elinde kalmış. Yani e, bir türlü e, o istediğin şeyi yerine getirememişsin ama artık bunun için zaman, mekan, yer sanki oluşmuş. Yani e, yalnız burada e, bir olay var. E, şunu söyleyebilirim. E, güvenle ilgili bir sorunu var. Sanki bu hayatta ben kime güvendiysem elimde kaldı der gibisin. Yani böyle güvenle ilgili oturtman gereken bir sorun var. Yani böyle hayatında hiç kimseye güvenmiyorsun. Hiçbir insana güvenmiyorsun. Yani kime güvendiysem beni sırtımdan bıçakladı diyorsun. Yani böyle sen de e, bu çevrendeki bazı insanlara karşı bir güven sorunu. He, haksız mısın? Evet, haklısın. Yani böyle tuttuğun dallar, güvendiğin insanlar elinde kalmış ama artık e, böyle e, bir yol var önünde ama e, böyle ayakların çok sağlam basan bir yol. Yani kimseye tamam güvenmiyorsun ama belki karşına güveneceğin birileri çıkabilir. Yani gerçek dostluklar, gerçek arkadaşlıklar çıkabilir. Ama önce kendine güveniyorsun. Yani adımlarını çok sağlam atıyorsun. Bunu söyleyebilirim. Burada da e, şöyle söyleyebilirim sana bak. Ya e, iki hafta içinde ya üç hafta içinde bir şeyleri derleyip toparlayacaksın. Elinde e, bir kılıç duruyor. Bu kılıç senin bir şeyleri derleyip toparlamanı gösteriyor. Yani korktuğun bir şeyden kuvvetli bir şekilde başka bir e, olaya geçeceksin. Yani korktuğum gibi değilmiş diyeceksin. Yani bir şeyi toparlayacağım. Bak ya iki hafta içinde ya üç hafta içinde bir şey toparlanıyor hayatında. Bunu söyleyebilirim. Bir de böyle dönüp dolaşıp e, aynı insanlarla hmm, dejavu gibi, yani e, aynı insanlarla yaşadığın şeyi daha önceleri sanki e, yine yaşıyorsun ve dejavu gibi bir şeyin içinde kaldım diyorsun. Yani ama e, burada sana e, kötülük yapan birisi olmuş. Bu insan e, şöyle söyleyebilirim, yani e, bana bunu, bu kötülüğü niye yaptı? Yani senin e, arkandan ya hala konuşuyor, ya hala arkandan bir iş çeviriyor, hala bir fırsat kolluyor, hala ayağının kaymasını bekleyen birisi var. Yani bunu sana niye yapıyor, niçin yapıyor bilemem ama sana karşı böyle bir kinlenmiş, bir öfkelenmiş. E, bence dikkatli olman konusunda seni uyarabilirim. Arkada bir kuru kafa duruyor çünkü. Ama e, yani hala senin ayağının kaymasını bekleyen birisi var diyebilirim sana. Bunun için e, birazcık e, dikkatli olman gerekiyor. Yani fırsat kolluyor seni, e, resmen böyle e, düşürmek için fırsat kolluyor diyebilirim. Evet, burada da büyük bir kalp çıkmış. Burada gerçek ve karşılıksız bir sevgi var sevgili arkadaşım. Yani e, gerçekten sevgi karşılıksız, beklentisiz, seni sen olduğun için seven birisi var. Yani bu gerçek sevgidir. Yani kalbin etrafındaki olan çiçeklerden söylüyorum. E, elini de e, sana uzatan birisi var. Gerçekten seni karşılıksız seviyor. İnşallah hayatında böyle biri varsa arkanı dönme derim. Yani e, sen e, sevgiyi kucaklamakla ilgili bir sorunun olabilir. Bir güven de sorunu bilmiyorum ama seni gerçekten karşılıksız, beklentisiz seven biri var. Bu insanı eğer e, bir ayrılığın olduysa, şu anda uzaksan ya da ona karşı böyle bir tırnaklarını çıkardıysan bu konuda e, bir daha düşün derim. Yani bayan da olabilirsin, erkek de olabilirsin ama karşılıksız seven bir insanı kaybetme derim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle gösterebilirim. Hane içinde mutlusun, temiz, e, mutlu. Ama burada bak maddiyatla ilgili bazı sıkıntılarım var. Yani bu maddiyatla ilgili sıkıntılarına bak bulut olarak böyle dağılıp gidiyor. Yani işinle ilgili ya da maddiyatla ilgili, borçlarınla ilgili, kredinle ilgili bir sorunun varsa bu da çözülecek, hiç merak etme. Ama burada gitgelleri olan bir insan var. Yani seni üzen bir insan var, gitgelli bir insan var diyebilirim.
E, bu konuda e, tam olarak bir karar vermen gerekiyor. Çünkü gitgelleri olan bir insan var. Seni e, bu konuda üzebilir. Bu konuda dikkatli olman gerekiyor. Ama maddi sorunun e, çözülecek. Yani çok kısa zamanda güzel bir geliri elde edeceksin. E, borcun, harcın, herhangi bir sıkıntın varsa da e, bunu hallediyorsun diyebilirim. Evet, burada da bir kapım var. Eğer işsizliğinle ilgili ya da gönlünle ilgili bir kapanış varsa, yani bir kapı yüzüne kapandıysa bu kapı açılacak. Çünkü burada bir anahtar var. Bununla ilgili, işinle ilgili ya da özel hayatınla ilgili güzel bir haber alacaksın. Çok kısa bir zamanda diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.